Merhaba sevgili dinleyiciler. Gizemli Olayların bu bölümünde tarihin tozlu sayfalarında kalmış ve çözülememiş bir olayı ele alacağız. Roanoke Kolonisi'nin Kayboluşu. 1587 yılında İngilizler bugünkü Kuzey Carolina'da bir koloni kurmaya karar verdiler. John White liderliğindeki bu koloni Roanoke adasına yerleşti. Ancak White'in yiyecek tedariki için İngiltere'ye dönmesi gerektiğinden kolonideki 115 kişi geride kaldı. White 3 yıl sonra adaya döndüğünde koloniden eser yoktu. Evler terk edilmiş, eşyalar dağılmıştı. En tuhafı da adada Kroton kelimesi kazınmış bir ağaç bulundu. Bu kelime yakınlardaki bir yerli kabilesinin adıydı. Ancak White hava koşulları ve diğer engeller nedeniyle bu ipucunu takip edemedi. Roanoke kolonistlerinin akıbeti bugüne dek bir sır olarak kalmıştır. Peki sizce bu kolonistlere ne oldu? Yerli halk tarafından mı kaçırıldılar? Yoksa başka bir açıklaması var mı? Bir sonraki bölümde bu gizemin peşine düşmeye devam edeceğiz. Gizemli Olaylar Podcast'inde görüşmek üzere.